Merhaba, PraPazar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere Amazon'da nasıl ilan açılır bununla ilgili bilgi aktarıyor olacağım. Öncelikle Amazon'dan API bilgilerimizi talep ediyoruz. API bilgilerimizi aldıktan sonra Prapazar'da sol panel üzerinde bulunan entegrasyon alanına gelerek mağazalarıma tıklıyoruz. Açılan pencerede mağaza ekle alanına tıklayarak buradan Amazon mağaza ekleye basıyoruz. Burada bizden istediği bilgiler satıcı kimliği ve yetkilendirme kodudur. Bunu nasıl alacağımızı ve hangi bilgiler doğrultusunda isteyeceğimizi Prapazar'ın diğer eğitim videoları ve dokümantasyonları içerisinde detaylı bir şekilde mevcuttur. Oradan da yardım alarak yapabilirsiniz. Bu bilgilerimizi buraya girerek kaydediyoruz. Aktif hale getirip kaydet dedikten sonra mağazamızı ekliyoruz. Sonrasında sol panel üzerinde mağazamız yerini alıyor. Mağaza ayarlar alanından mağazamıza giderek buradaki bilgileri de sabitleyebiliriz. Sonrasında ilan açarken tekrar tekrar bizlere sormayacaktır. Sonrasında ürünler alanına geliyoruz. Ürünler alanına geldikten sonra ilanı açacağımız ürünümüzü buluyoruz. Ürünü bulduktan sonra Amazon ikonuna tıklayarak yeni ilan bağlantı ekleye basıyoruz. Burada bizden istediği bilgiler stok kodu, ASIN, fiyatı ve kargoya verilme süresi günü. İlan açacağımız ürünümüzü Amazon'da buluyoruz. Bulduktan sonra açıklama alanında yer alan ASIN kodunu kopyalıyoruz. ASIN kodunu kopyaladıktan sonra Prapazar'a geliyoruz ve ASIN alanına yapıştırıyoruz. Tüm bilgilerimizi girdikten sonra kaydet seçeneğine basarak ilanımızı satışa sunabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dilerim.